Müşteri kendi ihtiyaçları doğrultusunda sizin önden öngöremediğiniz aslında farklı ihtiyaçları da size aksettirip bizim böyle bir ihtiyacımız var, Microsoft olarak siz buna nasıl çözüm bulacaksınız diye geldiği zamanlar olabiliyor. Ya da biz gerek farklı projelerdeki, gerek farklı müşterilerdeki referanslarla, gerek kendi içerimizde daha böyle beyin fırtınası yaparak o belli müşteride nasıl yeni projeler geliştirebiliriz, o müşterinin neye ihtiyacı olabilir, onlara sunaraktan da ilerleyebiliyoruz. Aslında ihtiyaç ya müşteri tarafından belirleniyor ya da aslında proje fikri olarak sizden gidiyor. İkisi de mümkün. Ee, sonrasında tabii bir müşteri tarafında bu değerlendirme sürecine tabi tutuluyor. Ee, bu fikir sizden gitmişse o süreç daha uzun sürüyor. Yani müşteri kendi ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak size gelmişse e, o biraz daha tabii müşterinin ihtiyaçlarına yönelik bir e, ilerleme oluyor. E, günün sonunda da şöyle ilerliyorsunuz. E, işte bir tekliflendirme süreci oluyor. Müşteriler işte bir e, yaptığınız çözümün aslında e, bir sunulması, sonrasında bu e, çözümün proof of concept süreci, sonrasında tekliflendirilmesi, sonrasında mümkün oluyorsa o işin satışı, sattıktan sonra iş bitmiyor, bu sefer ne işin idamesi, üründe sıkıntı çıktı mı çıkmadı mı, proje başarılı oldu mu olmadı mı, bunu aslında bir aslında yaşam döngüsü içerisinde, proje yaşam döngüsü içerisinde sürekli takip etmeniz gerekiyor. E, müşteri ilişkileri yöneticisi de aslında bu işin her aşamasında, işin tekliflendirilmesinden sonrasında bu işin idamesine kadar her, her yerde aslında bir fiil yer alıyor Microsoft içerisinde.